Bismillahirrahmanirrahim. Değerli kardeşlerim, ibretlik hatıralar, ibretlik hikayeler gerçekten de hayatımızda ders alacağımız, bizim için ibrete vesile olacak, bazen hayatın içinden yaşanmış öyküler, bazen yakın tarihten, bazen peygamberler tarihinden, bazen Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin hayatından yaşanmış hatıraları ve kıssaları içermekte. Ve değerli kardeşlerim, sevgili dostlarım, bu hatıralarla, bu hikayelerle de nice kardeşlerimiz kendisine ibret alıyorlar. Ve işte onlardan bir tanesi sevgili kardeşlerim, değerli dostlarım. Evlenmek isteyen kardeşlerime özellikle ibretlik bir sahabe tablosu. Bir gün Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ashab-ı kiram efendilerimizle beraber oturuyorlardı. Biri mescitten içeri girdi ve Resulullah'a şöyle sordu. Ey Allah'ın nebisi dedi. Ey peygamberim, benim siyahlığım ve yüzümün çirkin olması cennete girmeme engel olur mu diye sordu. Benim siyahlığım, yüzümün çirkin olması cennete girmeme engel olur mu? Bu soruyu soran kimdi biliyor musunuz? Beni Selim kabilesinden Saad'tı. Hazreti Saad. Öyle buyurmuştu. Koyu esmer tenliydi ve bu sebeple kendini bilmezlerin alayına muhatap oluyordu. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Saad'a dedi ki, insanın yüzünün rengi cennete girmesine engel olmaz dedi. Allah'a yemin olsun ki sen Rabbine yeterince iman etmemişsin dedi. Sen Allah'ın Resulü'nün getirdiklerine tam inanmamışsın. Eğer dedi inansaydın böyle bir soru sormazdın diye böyle şok edici bir cevap verdi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem.
İnsanın dedi yüzünün rengi cennete girmesine mani değildir. Vallahi dedi sen Rabbi Teala'ya yeterince iman etmemişsin. Eğer Rabbine ve Resulüne, Resulullah'ın getirdiklerine yeterince iman etmiş olsaydın böyle bir soru sormazdın deyince Saad şöyle cevap verdi. Seni peygamber olarak gönderen Allah'a yemin ederim ki Allah'tan başka ilah yoktur. Ve sen ey Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, sen Allah'ın elçisisin buyurdu. Ben dedi bu mecliste 8 ay önce Müslüman oldum. Sen o zaman huzurunda olanları ve olmayanları laika davet etmiştin. Etmiştin de etrafımdakiler siyahlığıma ve yüzümün çirkinliğine bakıp beni kovmuşlardı. Halbuki ben Beni Selim kabilesinden soylu bir kişiyim. Ancak dayımın siyahlığı beni de etkilemiş dedi. Irsi olarak dayıma çekmişim ben. Hazreti Enes'in anlattığına göre bu konuşmalardan sonra Hazreti Peygamber aleyhisselam etrafındakilere kısa süre önce Müslüman olan Sakif kabilesinden Amr bin Vehb'i sordu. Ashab o esnada Amr bin Vehb'in aralarında olmadığını bildirdiler. Resulullah Sa'da Amr'ın evine gitmesini, kapısını çalıp selam vermesini ve Resulullah kızınızı bana zevce olarak vermenizi münasip gördü demesini söyledi. Sa'd da bu söylenenleri aynen yaptı. Amr bin Vehb'in evine gitti. Ona Allah'ın selamını verdi ve dedi ki beni Resulullah gönderdi dedi. Ve Resulullah aleyhisselam kızınızı bana zevce olarak vermenizi münasip gördü dedi. Ama Amr bin Vehb Sa'd'ı daha kapıdan kovdu. Bende sana verilecek kız yok, çek git dedi. Sa'd dönüp Hazreti Peygamber'in yanına geldi ve olanları anlattı. Ancak babasının Sa'd'a karşı kaba ve haşin davrandığını gören Amr'ın kızı çok üzülmüştü. Babasına şunları söyledi.
Babacığım dedi, Resulullah'a gelecek olan vahiy seni rezil ve rüsvay etmeden önce bir kurtuluş yolu ara. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem zaten kendi kafasından bir şey söylemezdi ki. La yantiku anil heva in huve illa vahyun yuha diyor ya ayette. O hevadan bir şey söylemez, o ancak vahiy ile konuşur. Kızı da dedi ki baba dedi, Resulullah'a gelecek olan vahiy seni rezil etmeden bir kurtuluş yolu bul. Eğer Allah'ın Resulü beni ona zevci olarak layık gördüyse Allah'ın ve Resulünün razı olduğuna vallahi dedi ben de razıyım. Görüyor musun kızı, tepeden tırnağa iman. Beni dedi Allah Resulü eğer ona layık gördüyse ben dedi Allah'ın ve Resulünün razı olduğuna ben de razıyım. Sen dedi neden razı olmuyorsun? Bunun üzerine Amr derhal yola çıkarak Hazreti Peygamber'in yanına geldi. Özür diledi. Kızını Sa'd'a verdiğini, Allah Resulü'nü darıltmaktan Allah'a sığındığını söyledi. Bunun üzerine 400 dirhem mihirle nikahları kıyıldı. Mihri Hazreti Osman, Hazreti Ali ve Hazreti Abdurrahman bin Avf karşıladılar. Sa'd mehir olarak hanımına vereceği parayı aldı, çarşıya çıktı. Bu arada bir münadi sesleniyor. Ey Allah'ın kulları! Sefer var! Sefer var ey Allah'ın kulları! Böyle nida ediyor birisi. Sa'd bunu duyunca tabii fikrini değiştirdi. Elindeki parayla gitti at aldı, kılıç aldı, mızrak aldı. Ve başını da tanınmayacak bir biçimde sardı. Sadece gözleri görünüyor böyle. Başını sarmış, yüzünü sarmış. Araplarda bizim hani poşu dediğimiz böyle şal türü bir şey var ya saran. Öyle bir şeyle kafasını, yüzünü falan sarmış. Sadece gözler görünüyor. Bu halde muhacirlerin arasına karışıverdi Sa'd. Muhacirler kendisini tanımak için teşebbüse geçtiklerinde ise Hazreti Ali Efendimiz kerremallahu veçhe buna engel oldu.
Savaşa gidildi. Saad bütün varlığıyla savaşıyor, biliyor musun? Bir yiğit, bir cengaver, Allah Allah. Bir ara yorulunca atından indi, kollarını sıvadı. Bu sırada Resulullah onu görünce sen Saad mısın diye sordu. Saad dedi ki evet ya Resulallah dedi. Anam babam sana feda olsun. Kanım ruhum yoluna kurban ya Resulallah dedi. Resulullah Efendimiz öyle sevindi ki biliyor musun? Dua etti Saad için. Ve o andan itibaren Saad adeta şahlandı yahu. Bir ara Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme Saad'ın şehit olduğu haberi geldi. Allah Resulü Saad'ın yanına vardı. Başını göğsüne yasladı. Yüzündeki toprakları adeta okşarcasına sildi. Ey Saad dedi. Kokun ne kadar güzel. Seni Allah ve Resulünün sevgisine ısmarlıyorum dedi. Resulullah'ın gözleri yaşardı. Sonra tebessüm etti. Sonra yüzünü diğer tarafa çevirdi. Bunların sebebi sorulunca Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Saad'ı çok sevdiğim için ağladım dedi. Onun Allah katındaki derecesine baktım. Sonra da dedi çok sevindim Saad'ı görünce dedi. Çok sevindim, tebessüm ettim dedi onun derecesini görünce. Yüzümü çevirmeme gelince dedi, Saad'ın gözde hurilerden zevcelerini gördüm. Kolları açıktı. Onları böyle görünce haya edip yüzümü çevirdim dedi. Saad'ın atı, kılıcı ve ona ait eşya Amr bin Vehb'in kızına gönderildi. Ve denildi ki Allah Saad'a Amr bin Vehb'in kızından daha güzel bir zevce nasip etti cennette.
Ya. İşte onlar böyleydi can kardeşlerim. Onların düşündükleri tek bir şey vardı. Onların tek bir gayesi vardı. Onların düşündükleri tek şey Allah'ın rızası, peygamberin sevgisiydi. Resulullah'ın çağrısına onlar, ya Muhammed, anam babam sana feda olsun diye koşarlardı. Onlar kadınıyla, erkeğiyle, genciyle, ihtiyarıyla Allah yolunda duvarları kurşunla kaynatılmış binalar gibiydiler. Onlar Müslümandı. Onlar tepeden tırnağa İslam'dı. Onlar İslam'ı Resulullah'tan gördüler. Resulullah'ı adım adım izlediler, yaşantısını ve Resulullah'ta ne gördülerse onu aynıyla hayatlarında uygulamaya koyuldular can kardeşlerim. Çok enteresan bir detay anlatılır sahabi efendilerimizle alakalı. Mesela diyelim Resulullah Efendimiz sağ elinin yüzük parmağına bir yüzük taktı. Hemen ashab efendilerimiz de yüzük takarlarmış aynı parmaklarına. Resulullah Aleyhisselam sağ elin serçe parmağına yüzük taktı. Hemen onlar da serçe parmağına yüzük takarlarmış. Diyelim Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yüzüğünü çıkardı. Biliyor musun? Hemen ashab-ı kiram efendilerimizle onlar da yüzüklerini çıkarırlardı. Yani Resulullah ne yaptıysa onlar onu yaptılar. Resulullah onlara ne dediyse onlar onu yaptılar. Ve Allah'ın ve Resulünün emirlerini, tavsiyelerini canları bir kenara. Duyuyor musun? Canları bir kenara yaptılar. Sizin bizim gibi yapmamak için, etmemek için, muaf olmak için mazeret aramadılar. Allah bizi de onlara benzetsin. Allah Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme, onun ailesine, ehli beytine, sahabe-i güzin efendilerimizin tamamına salat ve selam eylesin.